Kerem, bugün sayıları mı öğreniyoruz?
Evet.
birden dokuza kadar sayıları öğreniyoruz değil mi Kerem?
Evet.
Şimdi sıfır önce ya da beşi göster. Tamam, beş hangisi? Nereye koymamız lazım beşi? Aferin oğluma. Peki şimdi beşi koy istersen yerine. Şimdi ikiyi koy. iki nerede? Bravo. Mükemmel oğlum.
Şimdi bir koy.
Şimdi biri koy o zaman. Şimdi istersen iki tane böyle simit var ya, tekerleğin biri. sekizi koy. İki tane neydi? Tekerlek birleşince sekiz oluyordu değil mi? sekiz neredeydi? sekiz. Aferin benim oğluma. Şimdi sıfırı koy. O da tek tek tekerlekti. Değil mi? Bravo. Peki Kerem, şimdi üçü koyabilir misin? Süper. Şimdi altıyı koyabiliriz istersen. Evet. Mükemmel oğlum. Şimdi dokuzu koy. Aferin oğluma benim. Bravo. Şimdi dördü koy. Bravo. Şimdi de yediyi koy. Aferin oğlum.
Şimdi buna, oh, bunu ayıralım.
Şimdi Kerem sayabilir miyiz? Tamam. Şimdi sayalım oğlum. Hadi bir. Hani ama sesi say. Tek tek.
Bir, bir,
İki.
iki,
Evet.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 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 dokuz ve on.
Evet. Birden ona kadar sayalım. Tamam. Biraz fazla çektin ama. Evet. Tamam, çok güzel. Mükemmel sayıyorsun. Tamam. Evet. On. Şimdi burada sayalım Kerem. Burada sayalım mı burada? Babacığım, bunun üstüne sayalım mı? Tamam, dört. Beş. Aferin. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Evet. Ve on. Aferin. Kerem, bunun üstünde şimdi ben sana sorsam bu rakamları bulur musun? Mesela beşi seçebilir misin? beş hangisi?
Beş, altı, yedi, bu şunu bir, iki, üç,
Hayır, hayır. Burada, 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 burada. Bak burada babacığım. Bak burada babacığım. Burada, burada. Tamam. Heh. Ha, hepsini düzelttin sen orada. Tamam.
bir, iki. Evet, şimdi bunu şöyle beş.
Evet.
Bu ne renk?
Ne o?
Bu dokuz.
İsmi. Aferin. Şimdi sen söyle.
Bu ne?
O kaç?
Sekiz.
Aferin.
Bu ne?
O ne?
Yedi.
Aferin. O ne?
Bu ne?
O ne? T.
Altı.
beşi seç.
Bu ne?
Aferin.
beş.
Beş. Bu ne? Sıfır.
Aferin.
Bu ne? Bir.
Bravo.
Bu ne? İki.
Hı hı.
Bu ne? Üç.
Üç.
Bu ne?
Dört.
Dört.
Bravo. Alkış Kerem'e, başardın.
Görüşürüz. Sizi görüşürüz bana. Babasına görüşürüz. Sen dikkat et, okula git, tamam mı?
Tamam. Hadi bay bay. <laughs>